YouTube'a haydi bakayım. Yırtıl Dedim serisinin üçüncü bölümünden hepinize merhaba. Bugün Lorenzo'ya gidiyoruz. Semtte başladı çekimler. Bakalım gecenin sonu nerede bitecek? Woohoo! Lorenzo öncesi geldik, tekerde Azer Bülbül dinliyoruz. Bunun sebebi Ozi abi ve Aykut İpnesi. Oğlum Rizeli abime bir zoom yapıyorum.
Güzel misafirlerimiz var.
Hop.
Bir, daha, bir dahaki partiye ben de geliyorum ona göre.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Bu sefer ben çalacağım. <laughs> Bu sefer ben çalacağım. Çok çılgın çalıyorum, pis. Patronumla beraberiz. Kasa yapıyor. Şu an paraları sayıyor patronum. Ne kadar iş yapmış acaba? Kürt burada tüketiyor her zamanki gibi.
Evet, bir cumartesi akşama çıktık. Taksim sokaklarındayız bugün. Eski mekanlar bizim. Daha çok R and B tarzı ama biz şimdi aradan kuytudan nereden gidip Lorenzo'yu dinleyip çıkacağız bu çılgın Arap yuvasından. Hi guys. Enter. Helal. Sigara içme alanının oradan backstage'e doğru gidiyoruz. Birazcık önde yasladık arkadaşlarla. Şimdi gidelim arkadan bir D J'imizi çekelim.
Fıtı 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 fıtı.
Daha arkada kimse yok. Paolo Ferrara çıktı. Tekrar bir back'e gidelim. Abi arkadaşlarımın hepsi normalde amına koyayım. Gerçi back'te de var ama.
Fıtı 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 fıtı.
Şimdi bir de Paolo Ferrara'yı dinleyelim bakalım neler yapacak.
Böyle bir yere çıkartıyor bizi işte. Millet takılıyor burada. Selam Ergen. <laughs> Herkes bak dört K altmış F P S.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Woohoo!
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sonu ilk Eyvallah, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
İlk videodaki klibini atacak mısın?
Ee, ya şu an arkadaşlar ben Adnan'ın resmen manitası oldum.
<laughs>
Ona e, sonsuza kadar ya da kardeşim yok.
Şimdi yine şey yapıyorsun değil mi?
Evet. Abi düşünsene yine video
Yine koymuyor.
Yine koymuyormuşsun değil mi?
çekiyor, yine koymuyor. Şimdi arkadaşlar Adnan insanların hayalleriyle oynuyor.
Yine seni koymadım. İlk videoda
Geldi.
Videoları çekiyor ama paylaşmıyor.
İlk videosunda Adnan arkadaşım geldi, e, beni şereflendirdi.
Kendisi izliyor.
vallahi bir daha yapmayacağım.
Ondan sonrası yaklaşık olarak on beş yirmi dakika önce ben anlattım.
Söz bir daha yapmayacağım.
Anlatıyorum ama neler anlatıyorum.
Harbiden bayağı da konuştun ha. Neler ne güzel de konuşuyorsun.
on beş dakika
Abi bir gitti.
E, çok da güzel e, konuştum. Ondan sonrasında efendim Adnan kardeşimiz
izliyormuş meğerse videoları.
Oraya koymamış hesabı.
editlediği videoları attı. İzliyoruz. Annemden abone oldum.
Yarım saat izledim. <laughs>
Babamdan abone oldum. E, kendimden de abone oldum. Bekliyorum, neredeyim?
Teşekkürler. Böyle böyle büyüyeceğiz.
Ondan sonrasında yirmi dakika dayanabildim. Dedim ki çıkacağım ya, çıkacağım çünkü çok konuştum.
<laughs> Hala hala da farkında değilsin ama değil mi?
Şimdi de büyük ihtimal e, şöyle bir şey oldu arkadaşlar.
Çıkacağım sanıyorsun. <laughs>
Hala çıkacağım sanıyorsun. Evet. Bunu da koymayacak.
Şu an e, şu an büyük ihtimal
Oğlum kendi izliyor bu videoları.
Bunu da koymayacağım ki.
e, bunu da koymayacak.
Neyse birazcık belki bir saniye iki saniye koyarım.
E, sağlık olsun.
<laughs>
Bir görürüz çıkarız.
E, yeni kamera hayırlı olsun canım.
Özgür Kırman takip et bak, Instagram burada.
E, seviliyorsun.
Şurada bak. Seni de koydum. Seni de koyuyorum.
Arkadaşlar bol bol like atın, emeğe saygı.
Bu da seninki de burada.
Emeğe saygı arkadaşlar.
Emeğe saygı, yüz abone inşallah.
Öpüyorum. Yüz abone inşallah. <laughs> Oğlum sen nasıl bir modelsin ya?
Biz Zeytinburnu çocuğuyuz kardeşim.
İlkinde de Zeytinburnu çocuğunu yine buldum bak. Gel gel. Senle bir yaslayalım.
Zeytinburnu her yerde.
Zeytinburnu her yerde. Oyna lan.
Nasıl buraya geldik aga? Nasıl gecenin finalini burada verdik bilmiyorum.
Oo.
Ama gecenin finali burada.
Kanka sabah saat on.
Nazif, Ö S S'yi kaçırdın.
Gecelik bir şey yok.
Sabah on mu?
Gecelik bir şey yok kanka.
Sabah on mu?
Oh. Oh.
on.
Oh. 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 Oh.
on, on, on bir hatta.
On oğlum, on kırk yedi. on kırk yedi.
Ananı sikeyim.
Aa.
Oha.
Oha sekiz.
Gece on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Ben sekiz yetmiş beş.
sekiz yetmiş beş verdi Cenk kardeşim. Ben de dokuz veriyorum.
Şu anda bu arada Deliler Hastanesi'ndeyiz. Tam olarak oradayız yani.
Evet. Oğlum yamulmuş ama olsun.
Enre Vadisi.
Yırtıl dedim serisinin üçüncü bölümünü gözlüğümle birlikte bitiriyorum. Bu gözlüğü de harbi fena yamultmuşum ama ya. Bak burada.
Düşünen adam.
<laughs> Harbi düşünen adamın ne işi var burada amına koyayım ya?
Kanka.
Harbi niye orada lan düşünen adam?
Deliler Hastanesi.
Düşün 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 deli olmuş.
İşte.
Arkadaşlar deli olursunuz. Çok düşünmeyin. Yaşayın hayatınızı, geçin. On numara.
Devam. Yaslamasyon. Yaslamasyon formüllerini verdin mi Adnan Bey?